Bu kadar yıl. İlk defa hissi bir jest yapıyor. Mektup yazıyor. O da dönüyor, dolaşıyor, benim popoma patlıyor değil mi?
Herkesten borç istedim ama yok.
Yani olsa bile sana vermezler ki. Of! Karın artık çeker vurur beni.
Gülistan büyük ihtimal bu mektubu görecek. Sen bir bahaneyle arasan, konuyu açsan, desen ki o, o çok eski mektup falan.
Bir bahaneyle arasam. Hı. Alo? Ha Gülistan Hanım. Ha, ben kağıt kağıt tarifi almaya aradıydım da. Ha, ha kız kağıt demişken bizim bir mektup olayımız var. Sen onu biliyor musun? Ha? Nasıl? Çalışır mı?
Allah benim belamı versin. Ben mektuba tarih attım biliyor musun?
Ne?